Cümleten selamünaleyküm. Evet kıymetli dostlarım. Ziraat Bankası hayvan kredisini hayvan başına iki yaş olmak üzere yüz on bin T L'ye çıkardı. Şu an piyasada hayvan da epey ucuzladı. Kredili hayvan almak isteyen arkadaşlar bu fırsatı değerlendirsin. Yani iki yaşla beş yaş arası dişi inek almak için tabii ki Ç K S'li olmak gerekiyor. seksen beş bin T L'ydi daha önce. Maksimum yüz bin T L gösterebiliyordunuz alacağınız hayvanı. Şu an yüz on bin T L gösterebiliyorsunuz. Bunun yüzde yirmi beş öz sermayesi olması gerekiyor. Yani ne yapıyor? yüz bin lirada yirmi beş, on bin lirada yirmi yedi buçuk milyar hayvan başına yirmi yedi bin beş yüz T L hayvan başına kendi paranız olması gerekiyor. Kalanını banka iki yıl ödemesiz yedi yıl, yedi yıl olarak süspan-, süspansiyonlu kredi olarak veriyor. Hayvanları sigorta yapıyor. İlk iki yıl ödemesiz, sadece sigorta bedelini ödüyorsunuz hayvanların. iki yıldan sonra üçüncü yıl ilk taksitiniz başlıyor. Hayvan piyasası da şu an taban diyebilirim. Bundan daha aşağı düşmez. Hani iki yaşında doğum yapmış bir hayvan, sağılır durumda bir hayvan, normal, yani köy malı, öyle çiftlik malı değil, köy malı, yayılıma gidebilecek bir hayvan fiyatı şu an altmış yetmiş civarları. Siz bunu alırken hayvan başına yüz on bin T L gösterebiliyorsunuz. Öz sermaye yüzde yirmi beşi mesela on hayvan almak istiyorsanız banka size, ee, ne yapıyor? bir, bir milyon yüz bin T L yapıyor on hayvan. Bunun yüzde yirmi beşi öz sermayeniz olması gerekiyor. Yani iki yüz yetmiş beş bin T L sigortalarla beraber evrak masrafı, tapu, ipotek bedeli falan üç yüz elli bin T L'yi buluyor.
üç yüz elli bin T L'ye on hayvan alabilirsiniz. Zaten yüz on bin lira dediğim gibi maksimum gösteriyorsunuz. Tanıdık birinden hayvanları alırsanız yüz on bin T L gösterdiğinizde zaten alacağınız hayvanlar muhtemelen yedi yüz yedi yüz elli tutar. Anlaşmalı olarak öz sermayenizde böylece sigortanın işine dahil olmuş oluyor. Bu fırsatı kaçırmamanızı söyleyeyim ilk başta. Yani cebinizden hiç para çıkmadan hayvan sahibinden anlaşarak şu an hayvan almanın tam vakti. Zaten hayvanlar bir sene sonra doğum yapacak. Çünkü inek olarak alacaksınız. Hatta almış olduğunuz inekler çoğu gebe de olabilir. Bu fırsatı değerlendirmenizi isterim yani. Her zaman bu kadar uygun fiyata hayvan bulunmaz. Şu an tam zamanı. Çiftlik hayvanı almayın. Normal yaylım hayvanı alırsanız cebinizden hiç para çıkmadan bu işe başlamış olursunuz. İlk başta öz sermayeyi bankaya yatırmanız gerekiyor. Dediğim gibi üç yüz elli bin lira, üç yüz elli bin T L bir para nakit ayarlayıp hesabınıza yatırdığınızda on hayvan yüz on bin liradan bin yüz yapıyor işte. Kalanını da iki yüz yetmiş beş çıktığınızda ne yapıyor? sekiz yüz yirmi beş bin lira yapıyor sanırım. sekiz yüz yirmi beş bin lirayı da banka size süspansiyonlu kredi olarak hesabınıza geçiyor ve direkt alacağınız kişinin hesabına parayı yatırıyor.
Ana mal sahibi kendi anlaştığınız miktarı aldıktan sonra ondan kalan parayı geri temin edebilirsiniz. Tanıdık birinden alın. Bu fırsatı değerlendirin. Cebinizden hiç para çıkmadan böylelikle bu işe girmiş olursunuz, başlamış olursunuz. Böyle fırsatları değerlendirin. Daha bundan üç ay evvelsi falan yüz bin T L'nin altında hayvan yoktu. Hatta yüz on bin, yüz yirmi bin T L civarıydı. <coughs> Şu an piyasa taban fiyatta. Siz de bu fırsatı değerlendirin. Hayvancılık yapmak isteyen arkadaş mutlaka değerlendirmeli. On hayvan da size rahatlıkla bakabilir. Dediğim gibi çoğu alacağınız hayvanın zaten muhtemelen sağmal olur, gebe olur. Yani şu an bulunmaz bir fırsat. Değerlendirmenizi tavsiye ederim. Ben ilk başlarda altı ay kadar önce işte bu işe girerken aynı şekilde bankaya başvurmuştum. Ancak o zaman hayvan kredisi kapanmıştı seçim üstü. Daha sonra kendi o öz sermayemden bir yaş üstü boğaltı denilen tabirinde kullanılan düveleri almıştım dişi. Hani kendi paramdan almış olmuştum. Yani şu an olsa şu an banka kredisiyle alırım. Kendi param da sermaye olarak kenarda durur. Kendi paranızdan da daha sonra hayvanları işlettikten sonra kurbanlık olacak gibi üç dört tane dana alabilirsiniz. Piyasa şu an çünkü çok düşük dediğim gibi.
Tam zamanı. Böylelikle Kurban Bayramı'na hem elinizde yatırdığınız üç yüz dört yüz size altı yüz yedi yüz olarak döner. Hem de hayvanların çoğu o zamana kadar doğurmuş olur. Elinizdeki hayvan sayısı birden yirmi civarı olabilir ve çok güzel bu işe başlamış olursunuz. Şu an ben elimdeki ee, sermayeyi biraz zorlayıp bir beş tane daha inek almak düşüncesindeyim. Çünkü bankanın ilk taksiti gelene kadar zaten hayvanların yavruları en az bir yaşında olacak, buzağları. Bu fırsatı değerlendirmeniz dileğiyle tekrar. Tereddüt eden arkadaşlar, nasıl alırım, nasıl yaparım, nasıl para bulurum diyenler, tam zamanı arkadaşlar. Tanıdık bir cambaz arkadaşınız veya bu işi yapan kişilerle irtibata geçin. Kredi şartları uygunsa, yani üzerinize kayıtlı bir işletme varsa, ille, illaki kendi tapulu araziniz olmak zorunda değil. İçinde ahıra olan tek tapulu bir yerle kira sözleşmesi yapabil-, yaparak işletme açabilirsiniz. Yani şu an fırsatlar çok uygun. Sıfır maliyette, sıfır parayla harika bir başlangıç sizin için. Mutlaka değerlendirin. Yani bir yıl sonra emin olun hiçbir iş yapmak zorunda kalmayacaksınız. En az üç asgari ücret bir geliriniz olacak.
Daha sonra kendi ürettiğiniz bızağlardan iyi verimli olanları kendinize damızlık ayırıp aldığınız ineklerden memnun olmadığınız, iyi süt vermeyen, iyi gelişmeyen hayvanlarınızı etlik olarak değerlendirebilirsiniz. Kurbanlık olarak değerlendirebilirsiniz. Her şekilde işinize yarar. Bu bilgiyi vermiş olalım. İleride nasıl değişir, nasıl olur bilemem ama şu an tam zamanı. Canlı kilogram fiyatları üç yüz T L'den yüz elli T L'ye kadar düşmüş durumda. Yani iki yüz T L'nin altına düşmüş durumda. Bu iyi bir fırsat yatırımcı için, bu işi yapacak insanlar için. Mutlaka bir değerlendirmeye alın. Hem başlangıçta size bir cesaret olsun, hem bir sermaye olsun.